Arkadaşlar burası Zerdüştlerin İran'daki en önemli tapınağı. Çünkü Zerdüşt inancına göre yedi yirmi dört yanan Behram ateşi dedikleri ateşten İran'da bir tane var. O da bu tapınağın içerisinde yer almaktadır. Tabi bu tapınağa gelmeden önce hemen tapınağın üstünde ve burada gördüğünüz Fereveher dedikleri bir e, ikon vardır. Bu ikon tabii ki adaleti temsil eder, doğruluğu temsil eder. Kanatlarındaki üç çizgi, yani üç sıra iyi düşünce, iyi davranış ve iyi sözü temsil etmektedir. Zerdüştler e, biliyorsunuz demin e, sessizlik kulelerinde bahsettim. Zerdüşt'ün peygamberliğini ilan etmesi e, ve daha sonra e, bizim Mezopotamya dediğimiz coğrafyadan İran bölgesine giren Sasanilerle birlikte İran'ın neredeyse tamamına yayılan bu dini tebliğ etmesi sonucunda e, Zerdüştlük bu bölgenin en önemli inancı haline gelmiştir. Nitekim Peygamber Zerdüşt'ün işte Ahura Mazda denilen iyilik tanrısıyla konuştuğu ve Ehrimen denilen kötülük tanrısından beri olduğunu, bu yüzden sadece iyi söz, iyi düşünce ve iyi davranışın etkin olduğu ahlaki bir inanç yapısını yaymaya başlamıştır. Bu din ruhban sınıfının Meci diye adlandırılmasından dolayı Mecusilik, e, Ahura Mazda'dan dolayı Mazdekilik, Zerdüşt'ten dolayı Zerdüştlük olarak isimlendirilmiştir. Tabi zaman içerisinde e, Peygamber Zerdüşt'ün tebliğ ettiği dini inançların yanında rahip grubu eski pagan inanç kültüründen bazı, mesela Anahita gibi bazı tanrıları da Zerdüştlüğün içine enjekte etmişlerdir. Yani bir değişim süreci yaşamıştır. Zerdüştlük'teki rahipler, tabi biliyorsunuz soylular, rahipler, ordu ve köylüler diye bir sınıfsal katman vardır. Bu aynı zamanda bize Hindistan'daki kast sistemini de andırıyor. Kültürel benzeşmenin olduğunun göstergelerinden birisi de kast sisteminin de Zerdüştlük'te olmasıdır. Rahiplik babadan oğula geçiyor. Giysileri zorunlu şekilde beyazdır.
Günde üç kere, şey günde beş kere e, namaz dedikleri aslında dua olan gah okurlar. Günde beş vakit okunur bu. E, bu ibadetleri e, rahipler yönlendirilir. İçeride birazdan göreceğimiz ateş buranın e, en büyük ateşi olup bu yapı Ahameniş sanatına göre bin dokuz yüz kırkta yapılmıştır. Yani ateş bundan daha önce hemen Yezd'in yakınlarında bulunan Ardekan denilen şehirdeyken bin dokuz yüz kırkta bu yapının yapılmasından sonra buraya taşınmıştır. Şimdi biz içeriye doğru geçelim. Hem Behram Ateşi görelim hem de içeride devam edelim.
Din adamı göreceğiz hocam.